Bir zamanlar bir ülkede bir padişah yaşarmış. Bu padişahın gözleri körmüş. Ama ülkesini buna rağmen çok iyi idare ediyordu. Halkı padişahını çok severmiş ve bu padişahın cesur, genç ve yakışıklı bir oğlu varmış. Güçlü, kuvvetli, cesur mu cesur bu delikanlı taşı sıksa suyunu çıkaracak kadar güçlüymüş. Padişah bir gün oğlunu yanına çağırıp, "Oğlum, biliyorsun benim gözlerim kör. Gözümün ilacının nerede bulunduğunu sonunda öğrendim. Derdimin dermanı Keşiş ili denen bir yerde Keşiş Dağı'nda bulunurmuş. Senden bana bu ilacı bulmanı istiyorum" demiş. Genç oğlan babasının duasını da alıp ilacı bulmak için düşmüş yollara. Kırk gün kırk gece dere tepe düz gittikten sonra Keşiş iline varmış bizim delikanlı. Şehirde gezerken bir keşişin çoban aradığını duyunca çoban olmak için keşiş ile konuşmuş. Keşiş bakmış ki bizim delikanlı iri yarı, güçlü ve kuvvetli. Tam benim aradığım çoban diye düşünüp hemen delikanlıyı çoban olarak işe almış. Bak yiğit, sen benim sürümün artık çobanısın. Sana vereceğim öğütleri iyi dinle. Sürüyü devamlı gün batısına götürüp orada otlatacaksın. Sakın ola ki gün doğusuna götürme. Orası kök devin yatağıdır. Seni görürse hem seni hem sürüyü yer demiş. Delikanlı keşişin öğütlerini dinledikten sonra keşişin evine gitmiş. Dünyalar güzeli bir kız kapıyı açınca bizim delikanlının yüreği kuş gibi atmaya başlamış. Kız o kadar güzelmiş ki yanakları elma elma, dudakları kiraz gibiymiş. Sen kimsin diye sormuş delikanlı. Kız, ben keşiş ağanın kızıyım. Senin yatacak yerini hazırlıyorum demiş. Delikanlı, keşiş ağam neden bu kadar çok korkar diye sormuş. Delikanlı, sen o devi bilmezsin. Nefesi o kadar güçlüdür ki bir solukta evleri yıkar, belleri büker, insanları yutar demiş. Bu devi hiç kimse mi alt edememiş diye sormuş delikanlı. Kız, hiç kimse edememiş. Bunu alt etse bile bunun bir de kardeşi var ki bundan daha korkunç. Adına da Kızıl Dev derler. Birini öldürürsen öbürü nefesiyle diğerini yeniden diriltebilir. Atalarımız anlatırdı. Bunları öldürmenin tek bir yolu varmış. Kızıl Dev'in ilinde bir saray varmış. O sarayda üç şişe. Şişelerin ikisinin içinde bu devlerin ruhları bulunurmuş. Bu iki şişeyi kırarsan her ikisi de ölürmüş diye cevaplamış kız. Peki diğer şişede ne varmış diye sordu delikanlı. Kız, diğer şişede bir ülkenin kralının gözlerine derman bir ilaç varmış demiş. Delikanlı öğrenmek istediği her şeyin cevabını alıp ne yapması gerektiğini bilince ertesi gün sürüyü otlatmaya dağlara götürmüş.
Keşişin sürüyü götürmesini istemediği gün doğusuna vardığında bu otlakların çok verimli olduğunu fark etmiş. Uzaktan devi gördüğünde evler yıkan, beller büken, sen mi geldin canlar yakan diye bağırmış deve. Dev, buraların bana ait olduğunu bilmez misin ey yabancı? Şimdi seni yutayım da gör gününü diye karşılık vermiş delikanlıya. Dev bir nefes çekmiş. Ağaçlar yerinden kopmuş. Otlar yolunmuş fakat genci yerinden oynatamamış. Bu işe epey canı sıkılan dev oradan ayrılıp evine gitmiş. Akşam olunca çoban da sürüyü alıp evine dönmüş. Ertesi gün keşişin kızı koyunları sağdığında koyunların çok süt verdiğini fark edince durumu babasına anlatmış. Keşiş hemen çobanı çağırmış. Oğlum, sürüyü devin bölgesine mi götürdün diye sormuş çobana. Çoban ise yok keşiş baba, senin dediğin yerlerde otlattım sürüyü demiş. Fakat çobanın sesine inanmayan keşiş ertesi gün çobanı takip etmesi için kızını yollamış. Çoban sürüyle birlikte kök devin otlaklarına dalmış ve devi beklemeye başlamıştı. Az sonra dev görünmüş ve bizim çobanı fark edince elindeki sopayı ona doğru fırlatmıştı. Sopa ile çobanı vuramayınca bizim çoban, "Sopanı fırlattın ama beni yenemedin. Şimdi beni iyi dinle. Ağam keşişin bir kızı var. Elma yanaklarından, kiraz dudaklarından bir öpsem seni bir kılıçtan öldürürüm" demiş. O gün çobanla dev akşama kadar dövüşmüşler. Fakat birbirlerini alt edememişler. Keşişin kızı da gördüklerini anlatmak için koşarak eve gitmiş. Tek tek babasına neler gördüğünü, neler duyduğunu anlatmış. Babası, kızım sen yarın yine çobanı takip et. Eğer yarın yine deve aynı şeyleri söylerse ben buradayım dersin demiş. Bir sonraki gün çoban yine sürüyü alıp kök devin otlağına gitmiş. Kız da peşinden onu takip etmiş. Devle genç karşılaşıp yine dövüşmeye başladılar. Bakmışlar ki birbirlerini yenemiyorlar. Çoban deve yine keşiş ağamın bir kızı var. Onu bir kere öpsem seni bir vuruşta ikiye bölerdim deyince bizim kız ortaya çıktı. Ben buradayım diyerek araya girdi. Çoban hemen kızın yanına koşmuş. Kızın yanağından bir buse aldıktan sonra kılıcı çekip deve öyle bir vurmuş ki dev ortadan ikiye bölünmüş. Çobanla kız sürüyü toplayıp eve dönmüşler. Keşiş baba neler olduğunu sormuş, kız da bir bir anlatmış.
Keşiş baba, oğlum bu devi yendin. Bizi büyük bir dertten kurtardın. Ama kök devin kardeşi Kızıl Dev ondan daha tehlikelidir. Kardeşini öldürdüğünü duyarsa buralarda taş üstüne taş bırakmaz. Sakın onun diyarına gitme. Hem kendini hem de bizi yakarsın demiş. Çoban delikanlı dinler mi? Ertesi gün sürüyle beraber Kızıl Dev'in diyarına gitmiş. Akşama kadar sürüsünü otlatmış, devi beklemiş. Ama kimse gelmemiş. Günlerce sürüyle birlikte devin otlaklarına gitmiş gelmiş. Fakat nafile. Kızıl Dev ortalıkta görünmemiş. Bu duruma epey canı sıkılan çoban o gün yine sürüsüyle devin bölgesine gitmiş. Ama bu sefer onu beklemek yerine etrafı gezip devi aramaya karar verdi. Tepelerde gezinirken karşıda çok büyük bir saray görmüş. Akşama kadar bekleyip gecenin karanlığında saraya girmek için gizlice yaklaşmış. Saraydan bir ışık gelmekteydi. Gizlice ışığın geldiği yere gitti. Bakmış ki çok güzel bir kız oturmuş ağlıyor. Ayaklarından zincire bağlı olan kız çobanı görünce korkuyla titredi. Çoban, benden korkmana gerek yok. Ben buraya devlerin ruhlarının da bulunduğu üç şişeyi bulmaya geldim demiş. Kız, dev beni köyümden kaçırıp buraya bağladı. Kırk gündür uyuyor ama bu gece yarısı uyanacak. Seni görürse ikimizi de öldürür diye karşılık vermiş. Çoban, korkmana gerek yok. Ben devin diğer kardeşini öldürdüm. Ama diğerini de öldürebilmem için bana şişelerin yerini söylemen lazım demiş. Şişeler sarayın üst katındaki demir kapalı odada. Anahtarı olmadan kimse o odaya giremez. Anahtar da devin bileğinde bağlı. Odaya bir de bacadan girebilirsin. Fakat yanına kalın ve uzun bir ip al. Odadan çıkman için gerekli olacaktır demiş. Çoban kıza kendisini beklemesini söyleyerek şişeleri almak üzere kalın bir iple bacadan içeriye girdi. Odaya girdiğinde altın kaplı bir sandık gördü. Sandığın içindeki şişelerden birinde canlı bir varlık, diğerinde cansız bir varlık ve üçüncüsünde de sadece bir toz vardı. Cansız varlık ve canlı varlık olan şişeleri kırdı. Ve tam da o anda kırk gündür uyuyan dev uykusunda ölüverdi. Diğer şişeyi alarak tekrar bağladığı kalın iple bacadan çıktı. Kızı kurtarıp birlikte yollara düşmüşler. Keşişin evine vardıklarında kapıda keşişin kızı heyecanla çobanı karşılamış. Fakat yanındaki diğer kızı görünce bir an çok kıskanmış delikanlıyı. Çoban durumu, devleri öldürdüğünü, yanındaki genç kızın orada tutsak edildiğini ve onu da oradan kurtardığını anlatmış.
Keşiş baba, artık benim görevim burada bitti. Ben aslında bir padişahın oğluyum. Babama gözleri için şifa arıyordum ve sonunda buldum. Ama senden gitmeden önce iki şey isteyeceğim demiş. Keşiş, sen çok cesur bir delikanlısın. Sadece bizim değil, burada yaşayan herkesin hayatını kurtardın. Ne istersen yaparım diye karşılık vermiş. Çoban ise Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını kendime eş olarak istiyorum. Diğer isteğim de şu genci kız ailesine teslim etmen demiş. Keşiş, kızımın da sende gönlü var. Sarayının değil, gönlünün sultanı yapacaksan al götür kızımı da demiş. Böylece çoban babasının gözlerine şifa olacak ilacı ve yanakları elma, dudakları kiraz kızı alarak saraya dönmüş. Babasının gözleri açılır açılmaz kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlenmişler. Masal burada biterken gökten üç elma düşmüş. Biri şifasını arayanlara, biri bu masalı anlatana, biri de dinleyenlerin başına.